Bak bakayım buruşmuş muyum?
Maşallahınız var efendim.
Estetik var mı efendim?
Her gün, her gün böyle gerdiriyorum, çektiriyorum her gün.
En son Safiye Soyman yaptırdı bir gerdirme Seda Sayan'la beraber.
Seda Sayan'la beraber karşı mısınız peki böyle?
Görmedim. Yok, ben estetiğe karşı değilim. Yani insanlar kendini iyi hissedecekse neden olmasın? Ama nasıl anlatayım? Yani gerekliyse olmalı. Devamlı kendinle oynamak doğallığını bozabilir. O yüzden gerekliyse olmalı diye estetiğe evet derim.
Oyuncu Pelin Karahan'ın da bir açıklaması vardı. O kadar çok estetik yapıyorlar ki çocukları kendilerine bile benzetmiyor diye. Sizin çevrenizde var mı böyle insanlar?
Yok yani yok. Yok. Ben çocuğuma benziyorum, o da bana benziyor. <laughs> Kızımla beraber.
Muazzam. Muazzam. Genç sevgilim.
Çok teşekkür.